Avrupa'daki en büyük ülke Almanya, İngiltere olabilir. Yüz ölçümü olarak? Yüz ölçümünü bilmem oğlum. Ölçmedim ki ama. Ölçmedim <laughs> ki ama. Kimse bana bir şey sormadı. Sakın cevap verme anne ne olur cevap verme. Ben bugün koşayım, bugün her şeyi dökeceğim. I'm cleaning my closet. I'm cleaning my closet. İyi akşamlar sevgili seyirciler. Akşam Televizyon Haber Merkezi'ne hoş geldiniz. Günün gelişmeleriyle karşınızdayız. Sevgili izleyenler, Halk Eğitim Merkezi'nin açmış olduğu Türk Sanat Müzikisi e, konser. Ya hop! Oh! Kamera gidiyor. İsmail! <laughs> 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 hop oh Allah'ım. Rize Televizyonu'nun saygıdeğer izleyicileri yine bir atma türkülerimiz programında birlikteyiz. Programa başlamadan arkadaşlarım şahsım adına sizleri saygıyla selamlıyorum efendim en iyi gelecekler hepimizin olsun, olsun diyorum. Mehmet hemen sana dönüyorum. Evet Mehmet. Yeni yıl kutlamalarında her zaman olduğu gibi İstanbul'da Taksim yine hareketli. Bu akşam çeşitli konserler ve kutlamalar yapılacak. Ayrıntıları Taksim Meydanı'nda bulunan arkadaşımız Burcu Benek'ten alacağız. Burcu seni izliyoruz. Bayram coşkusuyla başlayan sabah bayram coşkusuyla başlayan gün şimdi de yeni yıl heyecanıyla devam ediyor. Taksim Meydanı yüzlerce insanla doldu ve heyecan dorukta. Heyecanın adresi her yıl olduğu gibi Taksim yüzlerce insan burada ellerinde meşalelerle 2007 yılını bekliyor. Geçen yıl deprem ve tuzla bir. Anam coştu lan bunlar. Anam coştu lan bunlar. Efendi, şimdi bakın hiç hani demiş ya ben Halep'te 70 arşın atlıyorum demiş adam. Allah! Allah! ha bu açmadı. Trabzon Ticaret ve Sanayi Odası'nda düzenlenen Trabzon Ekonomisi... ...demeklere. Ya da para da yani. Burada en büyük iş hususi düşüyor. Bunların dikkat çevirmesi lazım. Herkes elini önüne koyacaklar. Buradan en azından uyuşmayabilir. Ve şu bir nasıl burada? Gızgınlık da kaçıyor. <laughs> Hiç kimsenin borsu üzerine iş şey yapması şey ya yani Bunu bunda gerçek e, yönetimi gerçek, gerçek yapmış ama bundan sonra göre futbolcular. <laughs> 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 Efendim çekilişimize başlamadan bildiğiniz gibi her hafta stüdyomuzda hazır bulunan Milli Piyango İdaresi yetkilimiz ve noterimiz için sizlerden bir bir alkış rica ediyorum. Efendim kendilerine hoş geldiniz demek istiyorum. Hoş geldiniz. şey yani 31 ilçenin evet. altısında AK Parti'nin alma olası olarak 31'de 0 diyor ben 6'ya kadar çıkar diyorum. Evet. Ee, neticeyi göreceğiz. Ee, alayım çok kısa bir cümle. Daha sonra diğer da geçeceğim. Şimdi çünkü. 4 dört ilçeyi muhtemelen İzmir'e geçerliyedir. Ben altıya evet. kadar, kadar, kadar çıkar çıkabilir. Ben evet. de iddia evet. ediyorum. Bu yayını daha sonra şey yapalım. Ben de diyorum ki İzmir'de CHP 31 çeker. 31. 31.